Falcon Roket Takımı birinci Aviyonik Sistem birinci Kurtarma Testi. Başarılı. Falcon birinci Aviyonik Sistem ikinci Kurtarma Testi. Test başarılı. Falcon Roket Takımı birinci Aviyonik Sistem Kart Fonksiyonellik Testi. Altium'da tasarladığımız kartımızı J L C P C B'de ürettirmiş olup bütün kontrol testlerini tamamladıktan sonra şu anda kartımızdan gelen verileri doğruluyoruz. Karttan gelen veriler ekranın sağ tarafında gözükmekte. Konum verilerimiz şu anda olduğumuz konumu doğrulamakta. Test başarılı.
Falcon Roket Takımı birinci Aviyonik Sistem haberleşme testi. Ürettirmiş olduğumuz özgün aviyonik sistemden gelen datalar sağ tarafta gözükmekte. Basınç ve gyro. G P S üzerinden alınan koordinat verileri. Şu an bulunduğumuz konum burası. Yer istasyonumuz sol tarafta.
Falcon Roket Takımı birinci Aviyonik Sistem İletişim Testi. Küçükçekmece Gölü'nün bulunduğu yerdeyiz. üç kilometre uzaklıkta karşı tarafta bulunan arkadaşlarımızdan bize birinci sistemden veri yolluyor.